Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kazı kazan videosuna daha birlikteyiz bugün. Yüze katlamız var. İki tane yeni yüzlük süper altın çıkmış. Sadece fiyatı yükselmiş. Mücevher kartımız var. Altın golümüz var. Gene karışık bir şeyler hazırladık. Bakalım bugünkü şansımız ne olacak? Başlayalım arkadaşlar hazırsanız. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Videoların devamı için bu şart yani, öyle söyleyeyim. 40, 17, 18, 27, 29. Bakalım bir ikramiye bulabilecek miyiz? 31 yok. 13 göremedik. 47 yok. 39 yok. 09 maalesef. 49 yok. 29 var. 22 mis göremedik. 41 yok. 38 yok. 19, 18 var. 17 var. 35 maalesef. 11 yok. Yüze katlamızı bir arkadaşımız istemişti. Onun için kazıyım dedim ama yeni kartlar çıkınca normalde 3 tane alacaktım yüze katla. Yeni kartlar çıkınca dedim yeni kart alayım. Evet, süper altından başlıyoruz. Süper altından devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar yeni çıkmış. Sadece fiyatı yükselmiş yani. Görselde aynı. 40.300, 10.000, 1000, 100, 10.000, 500, 500 ve 5000. Atnalı. Evet. Süper altın da boş arkadaşlar. Yüze katlamız da boş çıktı. <clears throat> 300, 200, 1000, 2000, 10.000, 200, 10.000, 1000, hadi 1000. Hadi be. Evet, bunda da bir ikramiye tutturamadık. Bonuslara bakıyoruz. Bonuslar da boş. Süper altınlar boş çıktı arkadaşlar. Şimdi sıra geldi mücevher kartına. <clears throat> Bu da beni izleyen tüm takipçilerim için gelsin arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bakalım bir. 49, 07, 06, 17, 31. 27. 17 var. Yok. 11 göremedik. 21 maalesef. 44 yok. 45 o da yok. 24 20'ler hiç yok zaten de. 32 31 var. 34 yok.
09 yok. 23 yok. 20 zaten yok da. 41 yok. 15 maalesef. O çarpı 5 çarpı 5 bulduk arkadaşlar. Yani 150'dendir herhalde diye düşünüyorum. Şöyle 19 yok. Bunu en son kazıyalım arkadaşlar. 36 yok. Bir çarpı 5 yakaladık. 29 göremedik. 30 yok. 16'mız 6 17 var. Tüh be. 35 yok. 37 yok. 47 yok. 25 zaten 20'ler yoktu. 12 48 49 var ve 28. Bonuslara geçiyoruz arkadaşlar. Yüzük, kasa, uçak, yat ve kolye. Bakalım çarpı 5 150. İyi, güzel. Yani buradan ne oldu yani? Güzel bir ikramiye çıkarttık arkadaşlar. Evet, mücevher kartından boş geçmedik. Şimdi sıra geldik altın gole. Evet. Altın gol de arkadaşlar tüm takipçilerim için gelsin. Bugün isim söylemeyeyim. İsimler yarına kalsın. Evet, altın golden başlayalım. Bakalım gol atabilecek miyiz? 2 4 5 7'dir ya. Tüh. 4 6 3'e 5. Hep gol yiyoruz. 3'e 8 maşallah. 2'ye zaten 2 3 2 8 3'e 6 7'ye. Ya şu 7'ye 8'e gıcık kapıyorum ya. Bakayım ne vermiş ikramiyesi. 1500 TL. 7'ye 8'e gıcık kapıyorum vallahi ya. Evet, sıra geldik mega altına. Arkadaşlar kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Videoların devamı için desteğinize ihtiyacım var. Bonuslardan başlayalım şöyle. Aa, para sembolü çıkarttık. Oh ne güzel. Aşağıda da bir şeyler bulabilirsek iyidir yani. <laughs> Bakalım. Sayılara bakalım şöyle. 09, 33, 39, 28, 26, 14 ve 19 arkadaşlar. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? 13. 14 var, 13 yok. 08, 9 var. 25, 26 var. Bu ne ya? 23 yok. 04 maalesef. 36 yok.
06 yok, göremedik. 24 ya. 29, 39 var. 19 var ama o yok. 16 yok. 10 yok. Bir daha 10. Herhalde aşağıda bir ikramiye koymayacaklar. 11 yok. 38. 39 var, 38 yok. 15 maalesef. 22 göremedik. 40 yok. 15 hep birer sayı kenardan gitti. 03 yok. 12 maalesef. 32, 33 var. 37 yok. 34 yok. Ve 05. Evet arkadaşlar, Mega altından sadece bonuslardan 400 TL ikramiye kazandık. Şimdi sıra geldi çifte şansa. Bu çifte şansı Ayla Hanım çok seviyor. Ayla Hanım ve Avşar Hanım için gelsin bu çifte şans. Dün biliyorsunuz malum 2000 TL para tutturduk. Bu çifte şanstan bakalım bugün bir ikramiye yakalayabilecek miyiz? Böyle 08, 04, 32, 21, 09, 26. Hadi bakalım. 43 yok. 24 yok. 38 maalesef. 14 göremedik. 16 yok. 02 yok. Şu ana kadar bir çiçek de yok. 45 yok. Bir tane yonca çiçek verdi. 46 yok. Bir tane daha verdi. 15 yok. 01 yok. 17 maalesef. 17 07 08 var, 07 yok. 37 yok. 30 32 var. Aha, gene 3 tane yoncayı bulduk arkadaşlar. Acaba altında 200 TL mi var yoksa gene 2000 TL mi çıkartacağız? 27 26 var. 34 maalesef. 41 yok. 33 32 var. 20 yok. 21 var. 40 maalesef ve 39. Arkadaşlar yoncaya bakalım ne varmış? 200 TL. Kendini amorti etti bu sefer. İçime doğmuş sanki. Evet. Ayla Hanım ve Avşar Hanım'ın şansı için çifte şans kazıdım gene. 200 TL ikramiye verdi arkadaşlar. Evet. Şimdi sıra geldi ödül yağmuruna. Bonuslardan başlayalım. Yat, ev, kasa ve kedi. Gene para sembolünü bulamadık. Canımız sağ olsun.
28 yok. 34 yok. 26, 16 var. 35 yok. 33 maalesef. 46 yok. 21 yok. 23 zaten 20'ler hiç yok. 42 maalesef göremedik. 11 yok. 45, 44 var. 02 yok. 08 7 var. 24 yok. 25 yok. 38 yok. 9 yok. 29 yok. 14 göremedik. 27 bu kart da boş herhalde arkadaşlar. 27'miz yok. 19 yok. 03 yok. 37 yok. Ve 39. Ödül yağmurumuz da boş arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese mutlu, keyifli bir akşamlar geçirmeyi temenni ederim.